Kamp yerinden ayrıldık şu an. Ve Kapıdağ Yarımadası turumuz başladı. Üç kişiyiz. Orası hep böyle inişli çıkışlıymış. Şu an Karşıyaka Dalyan Koyu'ndayız. Yarımadanın etrafı böyle küçük küçük güzel koylarla dolu ve tertemiz. İlk girişteki koy biraz pisti. Ondan sonrakiler böyle pırıl pırıl. Şimdi şöyle kenardan kenardan yarımadayı komple dolaşacağız. Şu an adını bilmediğim bir köydeyiz. Balıkesir Belediyesi çalışmış. Balıkesir Erdek Belediyesi. Hava çok güzel. Şimdi şurada şurada bir kahve var, orada çay içecekmişiz. Rotamız Kerim'e emanet. Rotayı ona bıraktım arkadaşlar. Dedim rota sende. Götür bizi bildiğin yere. O da dedi abi burada güzel bir kahve var, gel oturalım orada bir çay içelim. Dinlenelim. Evet. Galiba burada oturacağız. Ne güzel bir koy. Bak şuradaki evin kendine ait koyu var ya. Pırıl pırıl. Bizim de önümüzde böyle bir rampa var. Şurayı çıktık indik. Bayağı bir dikti. Birkaç tane daha böyle inişli çıkışlı rampa varmış. Ondan sonra sağlam bir çıkacakmışız. Bir başka koy.
Su pırıl pırıl. Ve başka bir koy daha. Duş var mı duş?
Hiç sanmıyorum.
Şimdi yoldaki lezzetlerden yararlanmayalım mı? Değil mi? Hava sıcak. Deniz güzel. Şöyle. Bak ben göstereyim. Bak şöyle yapıyorsun. Geliyorsun buradan. Şöyle. İhtiyarız dediysek o kadar da değil. Gençler arkada kaldı. <laughs> İki buçuk kilometre. Yüzde on eğim. <laughs> İki buçuk kilometre. Yüzde on. Daha bir kilometresini çıkmadık. Ve hiç durmadım bak, onlar duruyorlar. Görürsün genç genç olur. Genç olacaklar bir de. Tüh. Bunlar şimdi yeni turcu, yokuş çıkmayı bilmiyorlar.
Sabahleyin yardıra yardıra gidiyorlardı. Diyorum oğlum yavaş. Acelen ne? Daha önümüzde bütün bir gün var. Sabah enerjini <laughs> hemen harcarsan böyle öğleden sonra geride kalırsın. Enerjini tasarruflu kullanacaksın. Yokuş çıkmayı bileceksin bak. Zikzak. Nefes almayı bileceksin. Burnundan alacaksın. Mümkün olduğu kadar. Ben şimdi videoyu kapatayım. Konuşurken. Çünkü gene dalağı şişirmeyelim. Ha. İlk kısmına çıktık. Ah. Oh. İşte bu. İşte bu. Ha. Ha. Ah. Bu mudur? Budur. O zaman yardır. Ha. Başka bir koy daha var burada. Şimdi her koyda bir girçik yaparsak değil mi? Olmaz. <laughs> Deminki çok güzeldi ya. Bura, bu biraz daha sakin ama su yok. Orada su vardı. Duş alabildik. Ha, burada da varmış. Ha. Ha. Şunları bir temizleselermiş. Güzel olurmuş yani. On numara ya. Buraların böyle olduğunu ben bilmiyordum işte. <laughs> Gelmeyince nereden bileceksin? Evet. Bir yokuşumuz daha var. O yüzde on iki buçuk kilometreye daha gelmedik biliyor musunuz? <laughs> Birkaç tane daha böyle inçik inçik yapacağız. Ondan sonra oraya geleceğiz. Gençler hala bana yetişemediler. Gençler ufukta görünmüyorlar bile. <laughs> Neyse. Fazla havalara girmeyelim değil mi? Tamam. Kapatıyorum. Yokuşa bak. Bitmiyor ki bir türlü. Çıkıyorsun çıkıyorsun. Hala yokuş. Hep yokuş. Bitmeyen yokuş yapmışlar sanki. Gençler görünüyor mu? Gençler yorgun. Gençler. Genç olmak vardı. Bir on yaş daha genç olsaymışım Neyse. Ben hala gencim. Çok şükür. Gençler düşünsün. Oh. Her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Yokuşu çıkarken zorlandık, terledik, sucuk gibi olduk. Şimdi iniyoruz efendim. Tam iniyoruz derken düzlüğe gelmek. Yok yok, iniyoruz. Konaklayacağımız yere kadar inişteyiz şu an. Bir arkadaş abi göğüs aparatı kullansana demişti. Gö- göğüs aparatı var ama kullanmıyorum. Çantada duruyor. Ben sana göğüs aparatı efekti yapacağım şimdi bak. <laughs> Nasıl? Göbek efekti de oldu daha çok bu şimdi. Gidonu görmek istiyorsunuz değil mi? Gidondan görmek istiyorsunuz. Böyle bak. Hava mis gibi. Oh, envai çeşit bitki kokusu çam kokusuna karışmış olarak suratıma vuruyor şu an.
Üşüdüm abi, üşüdüm.
<laughs> Üşürsün. Terledin çünkü. Gençler üşüyor. Gençler üşüyor.
Ee, son söylediğimi geri alıyorum. <laughs> Aşağıya kadar direkt iniş yokmuş. Bir tane şurada ufak bir rampa çıkacağız herhalde. Yok bak şu tepeyi aşınca herhalde inişi tam geçeceğiz. Karşı tepeyi. Denize girdiğimiz yerden konaklayacağımız yere yirmi kilometre vardı. Daha varamadık. Çünkü rampa çıkışı çok uzun sürdü. Nerelere geldik, nerelere. Çok güzel değil mi ya? Adama bak ya, ne güzel yere ev yapmış. Şimdi o gel kıskanma yani. O adamı gel dövme yani şimdi. <laughs> Değil mi? on numara yere ev yapmış ya. Süper. Yalnız burada sinek, sivrisinek boldur ha, ben sana söyleyeyim. Biz burada kalacağız değil mi?
Hayır, geride.
Nasıl geride? Daha nereye gidiyoruz?
Manastıra gireceğiz geriye.
He?
Manastıra gireceğiz geriye.
Kaç kilometre daha var?
Vallahi bilmiyorum, bakmak lazım manastır. Manastır o kadar uzak değil ya.
Nasıl değil? Ha, üç beş kilometre ise tamam da.
Abi düz yol zaten ya, bayır falan çıkmıyor. Buradan işte arka tarafı şeye bağlanıyor. İşte öbür yola bağlanıyor.
Ya ben burada kalırız diye düşünüyordum ama burası aa, tarla komple değil mi? Sinek sivrisinek burada şimdi geceleyin ateş edecek yani.
Abi doğru.
Ha şuradan böyle. Ha.
Hayır bak şimdi köye ineceğiz.
Tamam.
Köyün içinden yol gidiyor böyle, vadinin içinden arka tarafa doğru gidiyor.
Anla, ha, anladım tamam.
Yani şöyle düşünün.
Tamam.
Şöyle tarif edeyim size.
An, anladık. Anladık. Tamam.
Tamam anlatayım. Yok arkadaşlara da anlatayım.
<laughs> Tamam. Anlat bakalım.
Şimdi şöyle bir durum var.
Buyur. Ro, ro, rota arkadaşlar.
Burasının eskiden liman kenti olduğunu düşünün.
Tamam.
Geride Kirazlı Manastırı var.
Tamam.
Ruhban Okulu.
Evet.
Tamam mı? Yani eskiden Roma döneminde yani öğrenci yetiştiriyorlardı.
Aha. Anladım.
Buradan oraya hep o taşları falan hep o şekilde taşımışlar yani gemilerle.
Hmm.
Hani bir yerden sonra şeylerle. Ama tabii burası daha liman olduğunu düşün, böyle girdiğini düşün o zamanlar.
Evet.
Tabii yavaş yavaş aka aka şey alüvyonlarla doluyor burası.
Anladım. Yollar bir yumaktır uzun ve dolaşık. Yollar bir yumaktır uzun ve dolaşık. Her gece rüyamı yazan sihirbaz tutuyor önüme bir mavi ışık. Büyücü büyücü ne bana hıncın, bu kükürtlü duman nedir inimde? Kıldan ince, kılıçtan keskin kılıcın, zehirli bir kıymık gibi beynimde.
Fotoğraf çek.
Rampadan aşağı indik. Bu da sahilin aşağıdan görünümü. Burada biraz oturduk, birer ikişer çay içtik. Şimdi kamp yapacağımız yere gidiyoruz. Hadi bakalım rehber bey, götür bizi.
Götürüyoruz abi, marketin önünde.
Buranın soğanı meşhur arkadaşlar. Kırmızı soğan. Ki bunu evet dedi. Evet, buranın soğanı meşhur dedi. Çünkü her yerde soğan ekiyorlar. Bir de şey yapmışlar, tescillemişler orayı. Buranın soğanını. Ben geçeyim mi? Öne geçeyim mi? Solundayım, solundayım, geçiyorum. Geçtim. Şişt, çeki bakayım, çeki bakayım çocuğum. Ah. Hı, orada dur, orada dur, biz geçemeyelim. Evet, aynen öyle. Bak bu köyde kesin avcılar var. Av köpekleri mesela bak. Çok severim bu cins köpeği. Ayçiçeğini gördünüz mü? Ne kadar büyük. Şimdi şu vadiden altı kilometre devam edeceğiz.
<laughs>